Herkese selam. Bugün size çok pratik bir tarifle geldim. Tavada pizza yapıyoruz. İlk olarak bir yumurtayı kırıyoruz. Üstüne bir su bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, bir su bardağı un ekliyoruz ve bir paket kabartma tozunu da ekleyip iyice çırpıyoruz. Böyle cıvık bir kıvam olacak. Sonra üstü için dilediğimiz malzemeleri hazırlıyoruz. Burada aklınıza gelen ne varsa ekleyebilirsiniz. Daha sonra sosunu hazırlıyoruz. Sosu için de iki kaşık salça, biraz zeytinyağı, kekik, tuz, karabiber ve pul biberi biraz suyla karıştırıyoruz. Tabii bir diş de sarımsak eklemeyi unutmayın. Sonra tavamızı biraz yağlayıp hamuru tavaya güzelce yayıyoruz. Ve üstüne hazırladığımız sostan sürüyoruz. Daha sonra üstüne malzemeleri ekleyeceğiz. Burada dilediğiniz malzemeleri ekleyerek pizzanızı güzelleştirebilirsiniz. Biz mısır, domates, kaşar, biber, sucuk ve yeşil ve siyah zeytin tercih ettik. Son olarak üstüne biraz daha kaşar ekleyip artık ocağa koymaya hazır hale getiriyoruz. İşlem tamam. Şimdi kısık ateşte üstünü kapatarak on dakika kadar pişiriyoruz. Ve bu kadar kısacık bir süreden sonra lezzetli pizzanız hazır. Afiyet olsun.